Herkese merhaba arkadaşlar. 22 Nisan Cumartesi bülteninden seçmiş olduğum 6 tane maçı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Bu 6 maçın oranları arkadaşlar 2'den aşağı değil. Hep 2 ve üstü oranlar var. Güzel maçlar var, zorlu maçlar var. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Crystal Palace Everton maçı. Crystal Palace Roy Hodgson göreve geldikten sonra şaha kalktı. Son 3 maçını kazandılar. Ondan önce çıkmış oldukları 12 maçta galibiyet alamayan bir Crystal Palace vardı. Bu 12 maçta sadece 5 gol atabildiler ama son 3 maçta galip geldikleri son 3 maçta da 9 gol atarak adeta geçmiş haftaların acısını çıkardılar. Bizler de bir kenar yönetiminin takıma olan etkisinin ne kadar büyük olabileceğini bu Crystal Palace ve Roy Hodgson birlikteliğiyle görmüş olduk. Everton son haftalara yaklaşırken taraftarlarını tedirgin etmeye devam ediyor. Düşme tehlikesini enselerinde hissediyorlar. Önümüzdeki haftalarda daha Everton'ın Manchester City, Newcastle ve Brighton maçları var. Zorlu maçlar. Geçen hafta Fulham'a kaybettiler kendi sahalarında. O maçı telafi etmek için deplasmanda Crystal Palace'ı yenmeleri gerekiyor. Benim bu maç ile ilgili tercihim 2.5 gol üstü arkadaşlar. Oranı 2.07. Çok güzel bir oranı var. Ben Crystal Palace'ın formundan ve Everton'ın kazanma ihtiyacından, puan ihtiyacından dolayı bu maçın üstü olacağını düşünüyorum. 2.07'den ben bu maç için üstü aldım arkadaşlar. Sıradaki maçımız Brentford Aston Villa maçı. Brentford bir ara öyle bir çıkış yaptı ki kimse önünde duramadı. Yani bu serinin bu seriden nasibini alan takımlardan Manchester City, Liverpool ve Arsenal gibi takımlar da vardı. Arsenal'le berabere kaldılar. City ve Liverpool'u yendiler. Ama son 5 maçta galip gelemeyen bir Brentford var. Rakipleri Aston Villa ise tam tersi, son maçlarda oldukça etkili. Son 8 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik aldılar. Avrupa Ligi için oldukça iştahlı bir Aston Villa var. Formsuz Brentford deplasmanında ben Aston Villa'nın 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Deplasman golü 1.5 üstü oranı 2.35 tercih ettim arkadaşlar ben. Sıradaki maçımız Valladolid Girona İspanya Ligi'nden. Girona benim beğendiğim bir takım İspanya'dan. 2 hafta önce Barcelona deplasmanından 0-0 beraberlikle ayrıldılar. Geçen hafta sahalarında Elche'yi 2-0 mağlup ettiler. İç saha performansı daha iyi bir takım Girona ama deplasmanda da rahat bir şekilde gol bulabiliyorlar. Valladolid geçen hafta Villarreal gibi bir takımı yendi deplasmanda 2-1. Hedefi Şampiyonlar Ligi olan bir takımı deplasmanda yenmek, hele ki bu takım yani Villarreal 2 hafta önce de deplasmanda Real Madrid'i yendi. Böylesine bir takımı yenmek kolay değil. İki takım da gol konusunda çok bonkör, atıp yiyorlar. Benim bu maçta iki tane tercihim var. Birisi 3.5 gol üstü, birisi deplasman 1.5 üstü. 3.5 üstünün oranı 2.87. Deplasman golü 1.5 üstü. Girona'nın minimum 2 gol atarın üstü oranı 2.25 arkadaşlar. Bu maç için hem 2.87 hem de 2.25 oran buldum. Siz de bir değerlendirin. Tabii bunu videoyu izledikten sonra bir kendiniz de değerlendirin. Kendi Beyin süzgecinizden bir geçirin arkadaşlar. Çünkü yüksek oranlar var. Riskli maçlar var. Öyle kör körüne yazmayın kesinlikle. Sıradaki maçımız Ümraniye Beşiktaş. Ümraniye hafta içi Karagümrük'e öne geçmiş olduğu maçta 4-2 mağlup oldu. O maçtan sonra da Recep Uçar'la yollarını ayırdılar. Ligin dibine demirledi diyebiliriz Ümraniye için. Gol bulabiliyorlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Ama sonuca yansıtma kısmında problemleri var. Karagümrük maçında da bunu net bir şekilde görmüş olduk. Beşiktaş maçında ben gol bulabileceğini de düşünüyorum Ümraniye'nin. Beşiktaş'a gelecek olursak Trabzon'la berabere kaldıktan sonra hafta içini maç yapmadan geçirdi Beşiktaş. Beşiktaş son 3 dış saha maçında Başakşehir ve Fenerbahçe'yi yenerken Trabzonspor'la berabere kaldı. Bu maçta her iki takımın da desteğiyle ben goller izleyebileceğimizi düşünüyorum. Bu maçta da tercihim 3.5 gol üstü. 2.14 oranı var. Değerli bir oran. Değerlendirebilirsiniz. Sıradaki maçımız Arminia Bielefeld Hannover Almanya 2'den. Bielefeld düşmemek için varını yoğunu ortaya koyuyor. 5 maçtır yenilmiyorlardı ama son maç Karlsruhe'ye yenildiler. Almanya 2'de 16. sıra play-out sırası. Orada bulunan Regensburg ile Arminia Bielefeld'in arasında sadece 2 puanlık bir fark var. Özellikle sahasında puan kaybına kesinlikle tahammülü yok Bielefeld'in. Rakipleri Hannover birkaç sıralama daha yukarıda Bielefeld'e göre ama rahat değiller. Bielefeld ile aralarında sadece 5 puan var. Hannover 12 maçta sadece bir galibiyet alabildi. Bu maçta ev sahibinden dolayı ben gollere yöneldim yine. 3.5 gol üstünde oranı 2.30 arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. Bielefeld de zaten golcü bir takım, atıp yiyen bir takım. Son haftaki performanslarına bakarsanız göreceksinizdir zaten. 3.5 gol üstü 2.30. Son maçımız Hansa Rostock Fürth, yine Almanya 2. Küme düşme hattında bulunan Hansa Rostock Fürth'ü ağırlıyor. Hansa Rostock son 8 maçta 7 mağlubiyet 1 beraberlik alabildi. Eğer ki bu performansları, bu kötü performansları devam ederse zaten gidiciler. Kendi sahalarında 9 maçları kazanamıyorlar. Kendi sahasında 9 maç kazanamayan bir takım zaten nasıl kalmayı düşünüyor? Muhtemelen böyle giderlerse düşeceklerdir. Fürth'e gelecek olursak Fürth için artık sezon bitti diyebiliriz. Matematiksel olarak düşme tehlikesi hala devam ediyor ama iki maç aldı mı, alırsa eğer bu sezona noktayı koyarlar. Son iki maçları da kazanıyorlar. Deplasman karneleri iyi olmasa da burada ben Fürth'ün maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. Bu maçtaki tercihim ilk yarı 1.5 gol üstü 2.71 oranı var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Güzel maçlar seçtik. Maçlarımız bu kadardı. Riskli tercihler aldık. 2'den aşağı oranımız yok. Kesinlikle çok küçük miktarlarla oynayın. Kesinlikle yüksek oranlar yüksek olduğu için yüksek miktarlara girmeyin arkadaşlar. Hiçbir maçın garantisi yok. 3 oran gelir ama 1.20 orandan yatarız. Yani bu işler böyle biliyorsunuz.
Bu vermiş olduğum 6 maç kesinlikle kupon değil. Ben sadece kendi görüşlerimi sizlerle paylaştım. Benim analizlerimin yanında kendi analizlerinizi de ekleyip kafanızda oluşan bazı soru işaretlerini kaldırabilirsiniz. Daha önce Spor Toto 38. hafta maçlarını paylaşmıştım. Ama hafta içi maçları olduğu için yarın yine bir değerlendirme videom da gelecek. Sizlerle beraber olacak. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenir ve yorumlar yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden iyi bayramlar. Hepinize bayram hepimize sağlık ve huzur getirsin. Gerisi zaten hallolur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.